Dosyamızı J C I Türkiye Mail grubunda paylaştık. Umarım ve dilerim incelemişsinizdir. Konuyla ilgili ayrıntıları, genel kurulla ilgili vaatlerimizi ve neden genel kurulun Ankara'da Çankaya organizasyonuyla gerçekleşmesi gerektiğiyle ilgili bilgileri orada aktardık. Fiyat konusuyla ilgili tabii ki birçok şey dönüyor. Bununla ilgili hani çok fazla yorum yapmayacağım. Biz zaten fiyatlarımızı sunmuş olduk dosyamızda. Bundan sonraki süreçte J C I Çankaya'nın şu an e, organize ettiği ve aldığı yaklaşık tabii ki genel kurul gerçekleşmesi durumunda on beş bin liralık bir sponsor durumu var. E, gerçekleşmesi halinde bu devreye girecek ve ayrıca diğer sponsorluklarla bu fiyatların çok daha delegeler lehine düşeceğini biliyoruz. Bizler bunlar için hazırız. Sizinle çeşitli hazırız videoları paylaştık. Gördünüz, internetten takip ettiniz. Özellikle J C I'nin yüzüncü yılı olması sebebiyle başkente, başkentte, Türkiye'nin başkentinde bu organiz-, bu organizasyonun yapılması ile ilgili bazı, e, önerilerimiz var. Bu bir karizma meselesi aslında. J C I Türkiye'nin pres-, prestiji için önemli bir nokta diye düşünüyoruz.
Çankaya bir numara çok büyüyor. Şimdi unutuyor. Henüz iki yaşında hadi gel kurula. Nereden geldi bu hava? En iyisi sorma. Parti seviyorsa fazla soru sorma. Çankaya şubeyi tanımıyor. Kulisi boş ver. Dosyamız var. İşe geldik Bodrum'a. iki bin on beş. Genel kurulu almaya, efsane yapmaya, yüzüncü yılda tek yürek olmaya, elini vicdanına koyup da söyle, tüm başkanlar bu iş Çankaya deyip de geçme, bize güvenme, yanlış seçme. Biz çocuk, hadi bırak onları, gel. Gel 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 başkente gel. Gel gel gel.
iki bin on beş Çankırı'ya biri gelir sana, şimdi direkt artık konuşmakta. Başkent yan yana, can cana beraber. Ankara'nın caddelerinden al sana haber. Durum süper bak, Çankaya sahile ser bomba. Kongresinden geliyor, ortaklığı yaptık, açış devam ediyor. Mövenpick Otel'de bize kuvvet veriyor. Dosyayı incele oynar sen de. Genel kurul üyesi Ankara bizde. Yeni şubeyi diye isimler Çankaya Ankara'nın her köşesinde. Vay vay vay, Çankaya mükemmel ama sponsorları iyi düşünüp seçer devletten de. Çankaya destek var, Nasıl da olacak yoksa şüphem mi var?
Kaç kere söyledik biz çocuk sana, bir türlü kulak asma lafımıza. Gel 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 yanımıza.
Gel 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 başkente gel, Çankaya'dakiler tam kardeşler. Gel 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 başkente gel, bilmiyorsan sana öğretirler.
Çankaya'ya oy vermemiz gerek. İttifakı kurdu, hedefimiz de direkt. Hazırız diye bir de olan çekindik, yetmez belli. Şimdi size dosyamızı getirdik. Ver oyunu bir de bana bak. Çankaya şubesini kafadan tak. Başkentin ödülünü öğrencilerini bırak. Yoksa gezersin genel kurulda balonlarca. Hadi sen de bir adım at. Al sana Çankaya'dan bir nasihat. Hakikati tat, başkenti desteklememiz şart. Unutma bizi yaşatan alnımıza bak.
Kaç kere söyledik biz çocuk sana, bir türlü kulak asma lafımıza.
Gel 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 başkente gel, Çankaya'dakiler tam kardeşler. Gel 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 başkente gel, bilmiyorsan sana öğretirler.
Çankaya kartal gibi havaya kalkar, açılmamış kanatlarını göklerde açar, ortaklarıyla genel kurulu hazırlar, hazırlık için savaşır parçalar, meclisten S T K'dan bulur ortaklar. Ama önemi yok yok, çünkü bize güç lazım hem de çok. Ben çıkıyorum, başka sözüm yok.
Direktör hakkında bütün şube buluşup çalışırız biz her gece. Çünkü başkent vazgeçmez, umudunu kaybetmez. Açılmamış kanatların büyüklüğü bilinmez. En az bu kadar çalıştım, öyle söyleyeyim. Teşekkürler.